Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki ablamla futbol oynuyoruz. Ablam Mehmet KR ve ZH'de. Ben Memo ve ZH'deyim. Benim kadrom böyle. Bombacı Neymar'ım var. Hemen ona bir yükseltme yapacağım. Bastım arkadaşlar. Gol kurtarma yaptı güzel. Hemen ablacığım başlatabilirsin. Arkadaşlar. Arkadaşlar şey nerede olmadı arkadaşlar, ablamı lider yapmamın sebebi, pardon arkadaşlar. Ablamı lider yapmamın sebebi bende lider olman yoktu arkadaşlar. O yüzden zaten ablamdan ben düzenleyeceğim. O çok şey çünkü benim bombacı Neymar'ım 101 105 ama işte lider olmandan 107 oluyor. O yüzden ben lider olmanı arkadaşlar böyle geldi. <clears throat> Arkadaşlar bir açılırsa kadroyu düzenleyeceğim. Arkadaşlar ben Memo ve Z'deyim. Ablam ise Mehmet KR ve Z'de. Unutmayın diye söyledim tabii ki. Neymar geldi arkadaşlar. Bombacı Neymar geldi. Bilmiyorum ki bakmadım. Gelmiş bana. O ne, 106 mı? Arkadaşlar şunu şöyle sağ, Ronaldo sağ açık, Messi kalsın yedekte. Hakan'ımı oynatacağım bir de şöyle. Şöyle bir taktikle bence başlayabiliriz. Tamam, sen dostum kal. Bir takımda bir şey oynayacak. Kaptan bazıları tahmin etti, bazıları demedi. Aynı Cristiano olacak. Uzun serbest vuruş, kısa frikikçi Neymar. Tamam. Uzun serbest vuruşçuyu şey yapacağım. Hakan Çalhanoğlu. Penaltı kullanan oldu. 30, 30. Basıyor arkadaşlar. Benim Neymar'ım nedense 106. Normalde 107 olması lazım.
Arkadaşlar ya da ben yükselttim.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam.
Hadi yani
Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Ama bak. Yenmeliyiz.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Maç başladı.
Hadi bakalım. Abla bırakma adamları boşta.
Fransa Beşiktaş'a karşı.
Evet gel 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 abla, abla gel abla gel.
Mbappe, Haaland, Neymar ve top kontrolden çıkıyor.
Hadi ver ver. Neymar ver. Ne ver ver.
Kaleye yaklaşıyor ve top ortada.
Haaland yapma be. Hakan bas. Ablam için arkadaşlar Hakan'ı oynatıyorum.
Ronaldinho tempo yükseltebilirler.
Hakan Çağlan'ı. Ablam çünkü Hakan beyni.
Hızla gönderdi. Cristiano Ronaldo.
Of gel gel abla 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 gel. Cristiano Ronaldo ile böyle pas vermezsin ya.
Marquinhos. Mbappe
Ara pas neden veriyorsun zaten?
ve ilerliyor.
Oh yes. Yedik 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 yedik. Atamadı.
Bellingham. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Mama no. Arkadaşlar.
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
Zıbanacak zıbanacak.
Şutu gönderdi.
Ben böylelerini tanırım artık.
Açılmak için çok beklediler. Marquinhos.
Resmen bir saat bekledi. Tek yapması gereken şey biraz acele etmekti.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Açsın hadi aç aç. Dayot Upamecano kafası kırıldı. Yine de savaştı. At!
Beşiktaş için kontratak fırsatı.
Hakan Çalhanoğlu burada. At. Atacağım topu abla.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Yallah yallah. Ben de zaten. Hadi.
Harika bir pas. Neymar.
Neymar. Bombacı Neymar'ı bile değerlendiremiyor.
Neymar ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Bombacı Neymar. Bilmiyorum yani. Aa çok iyi.
Cristiano Ronaldo ve şut geliyor.
O
Seninden de bir kendi atasözü hala
Ah, çok yaklaştı.
çok güzel vurdun Ronaldo.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Mbappe. Vur oğlum.
Mbappe ve top sahipsiz kaldı.
Mbappe yani. Vur. Vurdum. Yapacağım.
Cristiano Ronaldo.
Adam çok hızlı ya. Upamecano arkadaşlar oyunda da hızlı, gerçekte de çok hızlı.
Güzel bir pas geldi.
Kaleciyi de kurtardı.
Uçuyor adam bildiğin.
Muhteşem bir savunma performansı.
Koş sana defansa.
Ronaldinho kurtulmayı başardı.
O helal sana. Hadi. Yolla.
Savunmadan başarılı bir performans.
Upamecano. Hadi.
Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Yolla Ronaldo'ya. Musiala bırak Ronaldo'ya.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
Oğlum ne vuruyorsun, ilerleseydin ya biraz. Haaland ya.
Arkadaşlar çok rekabetli bir maç oluyor.
Bellingham. Fransa topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyunu oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerekiyor.
Bol. Salak kontrolleri
Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Pardon arkadaşlar. Aç aç orta orta. Böyle orta açılıyor.
Neymar.
Neymar ortadaymış.
Benetti topu geri almayı başarıyor.
Ben Hakan Çalhanoğlu burada.
Hadi ver artık ya. Çok pasif oynuyorsun ya.
Hakan. Ya he he.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Geçmeyi başardı.
Evet. Bak.
Ronaldinho.
Of çok kesici maçı.
Birinci sandım.
Ya abla ayağına başlatayım ya.
Ya ne her şeyi ben yapıyorum. Sen hala bana kızıyorsun ya.
Mbappe.
Ben bir
Mbappe skills
Gücünü
daha seninle
yapıyor.
gösterdi.
oynamayacağım ya.
Tamam tamam.
Neymar.
Hadi.
Futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim. Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar duydunuz mu spikeri? Futbolla alakası olmayanlar bile Neymar tanıdı diyor. Helal olsun.
Cristiano Ronaldo dedi yalnız.
Diyor onu Neymar dedi.
Ve ilk devre tamamlandı. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz.
Arkadaşlar ben bilmiyorum.
Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Arkadaşlar ne ya acaba mı? Hayır anlasın.
Evet, ilk yarı sona erdi.
İki tarafın da canla başla mücadele ettiği bir maç.
Arkadaşlar ben sıkım ablam sıkı baskı yap.
Zaten istatistikler her şeyi anlatıyor. Tarafsız seyirciler için izlemesi çok keyifli bir maç olduğu kesin. Bakalım ikinci yarıda takımlar ne yapacak? Açıkçası her an her şeyin olabileceği bir karşılaşma izliyoruz.
Sıkı baskı yapalım hemen burayı.
Bu maçta gol dışında her şey var.
Akıllı kalma. Ronaldo bir hücuma.
0-0.
Ronaldo bir de Musiala. Hücum. Sıkı markaj adamlardan. Sıkı markaj Ronaldinho. Mbappe yaptık. Bas hazır ablacığım. Başlayalım.
Basmıyoruz hazır ablacığım.
Peki nasıl ya? Salak. Oyun başladı zaten. Oyun başladı. Arkadaşlar devam ülkemizde. Şimdi. Evet yaptığımız zaman.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz.
Hadi McAllister. Hadi Mbappe. Ne yapıyorsun acaba?
Maçın ilk yarısında gol yok.
Top o tarafa.
Ben çıkarsam orada tutarım ben.
Top o tarafa gidiyor. Sen o tarafa gidiyor.
Orada gitsem boş gelmez mi ya size?
Neymar.
Nereden? Aha pas attı.
Neymar ezili rakibiyle karşı karşıya.
Of Neymar skills. Ablam da bir Neymar skills yaptı adamı.
Güzel yakaladı.
Sen nereye yapıyorsun? Saçma şeysin bak büyüğüm adam sana dedi.
Neymar. Marquinhos.
Yap baskıyı.
Etkileyici bir müdahale.
Of.
Çok güzel pozisyon aldı.
Ayağına abla. Ya kim ayağına sen?
İleride bir Mbappe.
Atamadı. Oha!
İnanılmaz bir gol.
Oha!
Sürpriz olmadı.
Oha kim pas verdim mi?
Tam yeri, tam zamanı, tam adamı. İkinci yarı hareketli geçecek.
Evet, durdurulamayacak bir top.
Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi. Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor.
İçimden geldi. Hadi başla. Şekerpare. Koş gönder.
Fransa öne geçiyor.
Koşsana sağ ol.
Yaptı yine yapacağını.
Aha. Lan lan.
En iyi yaptığı iş bu.
Gördün mü?
Tam da böyle anlarda
Lan kırmızı benimki. Hadi oyunu şimdi ana bak beni.
Pas yerini bulamadı.
<laughs> İnşallah vuruyor kırmızı.
Sola oynadı.
Hadi gel gel.
Geri ortaya yolladı.
Mbappe abla.
Gel. Gel ya.
Ya ne yapabilirim orada?
Neymar.
Bak seni öyle yaptım.
Bir fark var. Beraberliği kovalıyorlar.
Var ya o eleman atarsa offside zaten.
Can sıkıcı bir top.
Birinci
Ronaldinho. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi?
Manuel Neuer.
Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Marquinhos.
Pas at.
Pardon yanlışlıkla
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
tamam.
Neymar.
Sen benim yanıma
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Bir de benim ağır atıyor ya.
Aynen öyle atıyor.
Yemin ederim. Bak sen bir de ağır atıyor mu?
Sağ kanatta etkili performans.
Söyledim mi?
İlerliyor. Messi ve geri dönmeyi tercih ediyor. Neymar.
Uy, Neuer.
Ben ya.
Evet, güzel oynadı.
Ya yürü git ya.
Neymar çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Sana var ya geçerse o pozisyonda gerçekten kurtardı.
Çok önemli bir müdahale. Hemen
Yolla kız.
Yolladım pas basıyorum.
müdahale etti.
Sen de pas basıyorsun. Ağzına kıracağım burada ya.
Messi çok güzel okudu.
Pas başarısız top kesmeden. Aferin diyor bana.
Taç kullanacaklar.
Kötü oynuyor.
Bir taç daha.
Ben mi?
Ne?
Ben bir kullanıyorum.
Geçit vermiyorlar.
Hiç gelmiyor.
Ve ileri oynadı.
Değil. Yok.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
İlerlemenin yolunu buldu. De Bruyne.
Gökmelerim. Ne dedim ya ben?
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Hadi. Hadi bir pas ver ablam ya işte.
<laughs> Hadi abla.
Ben de vermiyorum.
Tekrar deneme şansı Neymar mücadeleyi kaybetmek istemiyor.
Ya ayak işte.
Hele bu rakibe karşı.
Ben ciddiyim ama ya. Yok yok oynuyor sonra. Hı hı. Senin yüzünden sonra. Kimin tuvalet tuvalet
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Messi kısa oynuyor. Rakibe izin vermiyor.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Pas mı attım, uzaklaştırdım mı? Bilmiyorum ki rastgele pasa bastım.
Çok yaklaştı ama başarısız.
Benim ablam da böyle futbolcu.
Ve müdahale geldi. McAllister. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Çok gergin bir maçtı. İki takımı birbirinden ayıran tek pozisyon maçta topun filelerle buluştuğu an oldu. Tarafsız olan seyirciler için izlemesi ilginç. Takımların taraftarları içinse deyim yerindeyse kafayı yedirten bir maç oldu.
Arkadaşlar ben ablamdan daha 491,
Her şeyi doğru yaptılar. En azından iyi yaptıkları şeylere odaklanıp bu moral bozukluğunu atlatmaya çalışabilirler.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.
Kuzey yanık görmesin.